Abdulkadir Selvi, MİT Türkiye'ye kurulan tuzağı nasıl bozdu? MİT müthiş bir operasyona imza attı. Bu olay gazetelerde küçük bir haber olarak girdi. Birçok insanın haberi ya oldu ya olmadı. Ama haberi küçük, etkisi büyük bir operasyondu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde İsrail-Moldova vatandaşı bir hahamı öldürüp Türkiye'ye kaçan Özbek asıllı 3 kişinin yakalanması olayından söz edeceğim. Büyük bir casusluk operasyonunu ya da nefes kesen bir takibe aktarma niyetinde değilim. Aslında bu olayın bir yanında müthiş bir takip ve onun sonucunda 3 kişinin yakalanması olayı var. Bunu her istihbarat servisi başaramaz. Ama olayın üzerinde durulmayan bir noktasına dikkat çekmek istiyorum. Haham Kogan 2020 yılından beri Dubai'de koşer bir market işletiyor. Haham Kogan bir ara ortadan kayboluyor. Günler süren aramadan sonra öldürüldüğü ortaya çıkıyor. Buraya kadarki bölüm Birleşik Arap Emirlikleri'ni ilgilendiriyor. Ama bundan sonra Türkiye'yi ilgilendiren bölüm başlıyor. Haham Kogan'ı öldüren failler tespit ediliyor. Bunlar 3 Özbekistan vatandaşı. Önemli olan nokta Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti 3 Özbekistan vatandaşının Türkiye'ye kaçtığını tespit ediyor. Süratle Türk makamlarıyla irtibat kurup yakalanmaları konusunda yardım istiyor. Bunun üzerine MİT devreye giriyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile yardımlaşarak 3 Özbekistan vatandaşının kimlikleri netleştiriliyor. Ardından bunların hava yoluyla mı, deniz yoluyla mı, yoksa kara yoluyla mı kaçtıkları araştırılıyor. Ama o çok uzun zaman almıyor. Kısa sürede Dubai'den uçakla kaçtıkları tespit ediliyor. Hahamı öldüren 3 kişinin hangi uçakta oldukları tespit ediliyor. Ama bu bilgi çok gizli tutuluyor. Çünkü Türkiye'ye gelen uçakta 3 katil var ve tespit edildiklerini anlarlarsa ne yapacakları belli olmaz. Eğer operasyon başarısız olursa hahamın katillerini yakalayalım derken uçaktakilerin hayatı tehlikeye atılabilir. Uçak Dubai'den kalktıktan sonra Türkiye'ye inene kadar takip ediliyor. En ufak bir şüphe uyandırılmadan İstanbul'a inmeleri sağlanıyor. 3 kişinin İstanbul'a inmesinden sonra bu kez emniyet devreye giriyor, MİT'le emniyet ortak bir operasyon yürütüyor. Herhangi bir kargaşa ve paniğe meydan vermeden şahısların havaalanından çıkışları takip ediliyor. Şahıslar farkında değil ama uçaktan indikleri andan itibaren birkaç göz onları takip ediyor. En ufak şüpheli bir hareketleri olsa orada derdest edilecekler. 3 kişi neden uçaktayken alınmadı, neden havaalanının dışına çıkana kadar takip edildi diye düşünülebilir. Tabii bunu operasyonu planlayan MİT ve emniyet yetkilileri bilir. Bu şahıslar İstanbul'da kalacak mı yoksa başka bir ülkeye geçecek mi, onun tespit edilmesi için beklenmiş olabilir.
Transit geçişe ya da bilet gişesine yönelmedikleri tespit edildikten sonra İstanbul'da kalacakları belli oluyor. Onları almaya birileri gelecek mi? İstanbul'da nereye gidecekler? Kimlerle buluşacaklar? Bu tür bağlantılarının tespit edilmesi amacıyla da izlenmiş olabilirler. Ama şüpheli bir hareketleri olsa ya da başka bir ülkeye gitmek isteseler o zaman havaalanında derdest edilirlerdi. Üç katilin bindiği taksi MİT ve emniyet tarafından takip ediliyor. Nefes kesen operasyonsa MİT ve emniyet personelinin düğmeye basmasıyla başlıyor. Üç katilin yolculuk ettiği taksi trafik kontrolü için durduruluyor. Kimlik kontrolü yapılıyor görüntüsü altında üç şahıs kıskıvrak yakalanıyor. Operasyon öyle dikkatli bir şekilde yürütülüyor ki şahıslar yakalandıkları anda neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Belli ki izlendiklerinin farkında değiller. Taksiye binip ulaşacakları yere gittiklerinde kurtulduklarını düşünüyorlar. Birkaç saniye süren operasyon sırasında yüzlerinde büyük bir dehşet ifadesiyle şaşkınlık yaşanıyor. Katiller yakalandıktan sonra DAEŞ'li olduklarını itiraf ediyor. Operasyon sırasında yüzlerindeki dehşet ifadesi gidiyor. Büyük bir soğukkanlılıkla hahamı çöle götürdüklerini ve orada boğazını kestiklerini anlatıyorlar. Hatırlarsanız DAEŞ ilk ortaya çıktığında pembe tulumlar içinde yabancıları yakmış, Amerikalı bir gazetecinin boğazını kesip infaz anının görüntülerini yayınlamıştı. Dünyayı ayağa kaldıran bu görüntüler dünyada İslamiyet aleyhinde olumsuz bir algının oluşmasına neden olmuştu. Trump boşuna DAEŞ'i Obama ve Hillary Clinton kurdurdu demedi. DAEŞ en büyük zararı Türkiye'ye vermedi mi? Bombalı eylemlerde onlarca vatandaşımızı katlettiler. Peki DAEŞ'li olduklarını ve kaçırdıkları hahamı çölde boğazını kesip öldürdüklerini itiraf eden katilleri Türkiye iade etmeyip de ne yapacaktı? Şimdi gelelim bu şahısların kimliklerine. Hahamı öldüren 3 Özbekistan vatandaşı 28 yaşındaki Alimbay Tahiroviç, 28 yaşındaki Mahmutcan Abdurrahim ve 33 yaşındaki Azizbek Kamiloviç. 3 şahıs yakalandıktan sonra cinayeti işledikleri ülke olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne iade ediliyorlar. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ile aramızda 19 Temmuz 2023 tarihinde imzaladığımız suçluların iadesi anlaşması var. Bazıları bu insanlar Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye iade edildi diye ortalığı karıştırmaya çalışıyor. 1. Birileri Türkiye'de cinayet işlese, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçsa, orada yakalansa ama bize iade edilmese olur mu? Hem aramızdaki anlaşmaya aykırı olur hem de iki ülke arasındaki dostluk ilişkisine zarar verir. 2. Özbekistan vatandaşı 3 katil, İsrail vatandaşı bir hahamı öldürüyor. Dubai'den dünyanın her tarafına kaçma imkanı varken niye Türkiye'ye kaçıyor? 3. 3 kişi Özbekistan'a gidebilir, Amerika ya da Avrupa'da bir ülkeye geçebilir, saklanmak isterse Afrika'da bir ülkeyi tercih edebilir. Peki neden Türkiye'ye geliyorlar?
4. Bu sorunun cevabını az sonra vereceğim. Çünkü bu adi bir cinayet değil. 3 Özbekistan vatandaşının DAEŞ'lı olduğu söyleniyor. 5. 3 DAEŞ'lı Birleşik Arap Emirlikleri'nde İsrail vatandaşı bir hahamı öldürdükten sonra Türkiye'ye kaçıyor. Burada amaç Türkiye'yi DAEŞ'lı teröristlerin sığındığı ülke olarak göstermek değil mi? DAEŞ'la en çok savaşan ülke biziz. DAEŞ Gaziantep'te kına gecesinde, Suruç'ta Ankara Garı'nda, İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda kanlı terör saldırıları gerçekleştirdi. Biz Fırat Kalkanı operasyonunu DAEŞ'e karşı yaptık. MİT ve Emniyet üst üste DAEŞ operasyonları yapıyor. DAEŞ hücreleri çökertiliyor. Burada Türkiye'ye yönelik bir kumpas var. DAEŞ'la Türkiye'yi aynı fotoğraf karesinin içine sokma gayreti söz konusu. MİT'in operasyonuyla Türkiye'ye karşı kurulan DAEŞ kumpası bozuluyor. 6. Ayrıca DAEŞ'lı 3 teröristin Türkiye'de kalıp eylem yapmayacağı ya da Türkiye'den başka bir ülkeye gidip orada kanlı bir terör saldırısında bulunmayacağı ne malum? O zaman ne denilecekti? Türkiye'den gelen DAEŞ'lılar şu ülkede terör saldırısında bulundu denilecekti. O nedenle MİT'in ve Emniyet'in operasyonuyla sadece 3 DAEŞ'lı yakalanmadı, aynı zamanda Türkiye'ye karşı kurulan DAEŞ tuzağı bozulmuş oldu. Abdulkadir Selvi, Hürriyet. Abdulkadir Selvi, Demliler İmralı'ya gidecek ama hangi Demliler? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup konuşmaları ve iki liderin görüşmesi bir süredir olağanüstü bir dikkatle takip ediliyor. Yeni dönemin yol haritasını anlamak isteyenler açısından yararlı. Ancak bir de nereden bir açık yakalayabiliriz diye kıvrananlar var. Cumhur İttifakı'nda bir çatlak meydana getirebilir miyiz diye uğraşıyorlar ama hep açığa düşüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli'nin çağrısına ortağız, tam bir uyum içindeyiz dedi. Hep söylüyorum, bu bir devlet politikası. Erdoğan 3 Ekim'de Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Oradan çıktı, MGK toplantısına gitti. Bahçeli 22 Ekim'de Öcalan'la ilgili çağrıyı yaptı. Erdoğan'la Bahçeli 14 Kasım'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. Bu görüşmeye ilişkin olarak Hollywood filmlerine taş çıkartacak senaryolar yazıldı. Hiçbiri doğru çıkmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha ülkenin ve milletin hayrına olan her meselede Sayın Bahçeli ile tam bir mutabakat halindeyiz, uyum ve eşgüdüm içinde hareket ediyoruz dedi. Bahçeli, İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeden yapılmasını bekliyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Erdoğan da görüşüyorlar diye karşılık verdi. Erdoğan'ın DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan'ın İmralı'yı ziyaretini kastettiğini sanıyorum. Ömer Öcalan görüştü. Abdullah Öcalan sorumluluk üstlenmeye hazır olduğunu söyledi ama Kandil ve DEM Parti barışı değil savaşı tercih etti. Mustafa Karasu Devlet Bahçeli meclise çağırmış, örgütünü dağıt demiş. Ne demek örgütünü dağıt? 50 yıldır mücadele ediyoruz dedi.
Ben de bunun üzerine PKK Öcalan'ı diri diri İmralı'ya gömdü diye yazdım. Haksız mıyım? Bahçeli'nin DEM görüşsün çağrısı üzerine ikinci bir fırsat kapısı açıldı. İmralı'ya kim gidecek? DEM Parti eş genel başkanları görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulundular. Demlilerin Öcalan'la görüşmesi sağlanacak. Ancak DEM'in eş genel başkanları mı gidecek yoksa DEM içinden başka isimler mi tercih edilecek? Çünkü DEM'in eş genel başkanları çözüm karşıtı. Kandil'le birlikte hareket ediyorlar. Önemli olan Öcalan'la görüşme değil, önemli olan Öcalan'ın mesajlarının doğru aktarılması. Çünkü bu bir turistik seyahat değil. Ömer Öcalan 2 saat görüştü, biz bir cümleyi biliyoruz. Kandil, Öcalan'ın mesajlarını değerlendirmeye dahi değer bulmadı. O nedenle DEM içinden çözümü destekleyen ve Öcalan'ın mesajlarını doğru aktarabilecek deneyimli isimler tercih edilebilir. Bahçeli'nin umut hakkı çıkışıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın silahı gömdüğünüz anda önünüz açılır mesajı çok önemli. Anlayan anlar, anlamayan sonuçlarına katlanır. Bu mesele Türkiye'nin beka meselesi. Hele Orta Doğu'da haritaların kanla yazıldığı bir dönemde Erdoğan ve Bahçeli'nin hamleleri tarihi öneme sahip. İki lider tarihi fırsatlar sunuyorlar. Cumhur İttifakı'nda çatlak var mı diye uğraşanlar keşke enerjilerini bu tarihi süreci anlamaya harcasalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grubundaki konuşmasında bir perspektif ortaya koydu. Bahçeli'nin MHP'nin çıkışını, Erdoğan'ın çırpınışlarını anlamak için şu satırları dikkatli bir şekilde incelemekte fayda var. Erdoğan, dünya yeni ve köklü bir değişimin eşiğinde olmanın sancılarını yaşıyor, aynı şekilde bölgemiz kuzeyiyle ve güneyiyle savaşların, çatışmaların, katliamların, zulümlerin girdabında adeta cayır cayır yanıyor. İşte böyle bir iklimde Cumhur İttifakı olarak tarihi bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Esasen karşımızdaki bu tablo sadece AK Parti ile Cumhur İttifakı ile sınırlandırılamayacak kadar önemlidir dedi. Buradan siyasetin diğer sıcak başlıklarına geçmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, teğmenler konusunda çerçevesi çok net olarak çizilmiş bir bakış açısını ortaya koydu. Erdoğan'ın teğmenlerle ilgili soruşturmada çok sert gitmeyin diye uyarıda bulunduğunu yazdım. Ama aynı zamanda o cümlenin içinde bizim dönemimizde bu tür oluşumların junta faaliyetlerinin bittiğini düşünüyordum, demek ki bitmemiş diye bir tespiti var. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in 3 genç kızımızın dönem birincisi olduğu bir dönemde korsan yemin olayının yaşanmasından dolayı ne kadar üzgün olduklarını duyuyorum. Hele hele korsan yeminin okunmasına liderlik yapan Ebru Teğmen'e ilişkin dönem birincisi olmuşsun, önünde parlak bir gelecek varken neden bu işlere girdin diye hayıflandıklarından eminim. Ama bu gerçekleri görmemize engel değil. Erdoğan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kırmızı çizgisi olan disipline dikkat çekti.
7 kez müracaat etmişler, 7 kez reddedilmişler ama emre itaatsizlikte ısrar ediyorlar. Teğmen rütbesinde emre itaatsizlik edenler yarın daha üst rütbelere geldiklerinde ne yapmazlar? Yemin olayında dahi emirleri dinlemeyenler yarın savaş bölgelerinde nasıl hareket ederler? Ordudaki bölünmüşler öyle tehlikelidir ki, Balkan savaşlarında Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girseydi denilmiştir. Soruları çalarak harp okuluna girdiği tespit edilen FETÖ'cüler atılmadı. 15 Temmuz darbe girişiminin lideri olan FETÖ'cü 16 general onların arasından çıktı. 15 Temmuz gecesi Genelkurmay Başkanı'nın emirlerini dinlemediler. Pensilvanya'daki hocalarının talimatlarını esas aldılar. Erdoğan'ın sorusu. O nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu sorusu önemliydi. Komutanlarının açık talimatlarına rağmen disiplinsizlik yapan teğmenlerin yarın neler yapabileceklerini kim bilebilir? Türkiye 1960 darbesini ve bu süreçteki pek çok junta girişimini yaşadı. 1971 muhtırasını tecrübe etti. 1980 darbesinin zulmünü iliklerine kadar hissetti. 1997 postmodern muhtırasının ayıbına maruz kaldı. 15 Temmuz'da milletin sinesine çarpıp yenilmeselerdi, darbecilerin ülkeyi nasıl bir iç savaş iklimine sürükleyeceklerini bilmeyen mi var? Tüm bu hakikatler gün gibi ortada dururken, kılıç şakırtıları arasında disiplinsizlik yapanları kahramanlaştırmak neyin nesidir? Hedef Kılıçdaroğlu. Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sözlerine değinmezsem kendimi eksik hissederim. Geçmişte Ecevit Demirel çekişmesi vardı ama bu kadar karakolluk olmamışlardı. Erdoğan önce affettiği Kılıçdaroğlu hakkında iki dava birden açtı. Hem tazminat davası hem ceza davası. Dün AK Parti grubunda da çok ağır bir şekilde yüklendi. Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nun hakaretlerine çok kızdığı belli. Kılıçdaroğlu hakaretmatik gibi siyasi nezakete uymayan laflar ediyor. Ama Erdoğan'ın sadece Kılıçdaroğlu'na kızdığı için tepki gösterdiğini zannetmiyorum. Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu muhatap aldıkça CHP içindeki mücadele sertleşiyor. Kılıçdaroğlu'nun bugünlerde Ekrem İmamoğlu'nu olağanüstü kurultaya ikna etmek için yoğun bir çaba içinde olduğu söyleniyor. CHP'yi karıştırmaya gerek yok. Zaten onlar her daim karışıyorlar. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.